Adam istifa edecek falan. Ya da Balıklıgöl'e gidelim mi yemek öncesi?
Nasıl gidelim lan bir
Ben ne zaman
Film izleme şansına sahip oluyorlar. Şu arkada görmüş olduğunuz cihazlarda video turu yaptırıyor. Ama evet, gruplara aynı anda hizmet verebilmek için çok sayıda yapılmış. Bunlar bize işte sesli anlatım.
Ayrıca gir mesela aracına doğru. Gel. Sağ yap. Korkma.
Ne zaman başlattınız bu şeyi?
Bir yıl kadar oldu. Yani görüntülerin alınması daha önce başladı.
Hepsi Ama şöyle, mesela bunda ben eksik gördüm. Mesela İngilizce anlatılsa kulağına.
Yapılabilir.
Ya, O yazılımlar da geliştirin diye.
Tabii.
Kredi borcu
Bir işleyen falan var.
Nasıl? Kredi şartları. Ama binayı kurtarmış oluyorsun.
Ha.